Sedat Peker'den yeni paylaşım, beni yalanlama yoksa en çok bahsedilen kişi olursun. Sedat Peker bu kez de Emir Sarıgül hakkında paylaşım yaptı. Emir Sarıgül bak kardeşim, bazı telefonla arayanlara bunlar doğru değil diyormuşsun. Suç örgütü lideri olduğu iddiasıyla yargılanan Sedat Peker, Yıldırım Demirören ile ilgili paylaşımlarında bahsettiği Mustafa Sarıgül'ün oğlu Emir Sarıgül hakkında iddialarda bulundu. Peker, Deli Çavuş hesabından şu mesajları paylaştı. Emir Sarıgül bak kardeşim, bazı telefonla arayanlara bunlar doğru değil diyormuşsun. Şu ana kadar söylediklerini, ortak tanıdığımız olan bir ablamızın hatırına affediyorum. Ancak bu kelimeyi bir kez daha söylersen, önümüzdeki günlerde isminden en çok bahsedilen kişi olursun. İfadelerini kullandı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.